Önce sen. Wow, bu süper küçük bir Oreo. Kesinlikle bir lokmalık. Benim sıram. Turnayı gözünden vurdun. Bir kral için uygun bir piramit. <laughs> Çok fazla kurabiyem var. İki elinle yiyebilirsin. Tadı çok iyi. <laughs> Vay, sıra sende. Bir dakika, bu ne? Hiçbir şey yok burada. Bu haksızlık. Bir daha bak. Büyütecini de getirdi. Bir şey gördün mü? Evet, tabak bomboş. Git yakala. Şu gidişe bak. <laughs> Kesinlikle o boş kutunun yanında büyük bir Oreo var. <laughs> Kurabiyelerine veda ettin. <laughs> İyice salla. Aç bakalım. Wow, çok fazla duman var. Bu bir mucize. Artık devasa bir Oreo kurabiyem var. Nefis. Biraz ister misin? Evet. Yaşasın. Ortadan güzel temiz bir kırılma. Yemek zamanı. Şimdi buna kurabiye mi diyelim? Tadını çıkarın kızlar. <laughs> Sarışın tam ortadan dalıyor. Yakaladım. Hey, kurabiyelerin nereye gitti? <laughs> Aa, Kelly onunla paylaşıyor. Yani küçük ama en azından şimdi iki tane var. Şeker, şeker, şeker. Kerry'nin küçük bir çikolatası var. Dene, güzel. Fakat dev çikolata. Süper boy. Kate çok şanslı. Kerry yine de mutlu. Sonuçta çikolata çikolatadır. İyi eğlencelerden. Aa, karamelli. Bunu nasıl yiyeceğiz Katie? <laughs> Mücadele gerçek. Wow. Ne yapsak? Tamam, sorun yok. Aşırı önlemler gerekli. Pekala küçük hanım, uzak durun. Ve işte şimdi başlıyoruz. Hmm, çok fazla. Harika iş çıkardın kızım. Şimdi şu ufaklıkları alalım. Aa, bir araya toplayalım. Şu çikolata kafesini yapalım. Aman tanrım, burada neler oluyor? Ne olacak acaba? Aha. Şimdi kaldırın. Hayır çocuklar. Seni parmaklıkların arkasına koyuyoruz Katie. Çıkış yolunu dene cesaretin varsa tabii. Siz ikiniz aferin. Atıştırmalıklarınızın tadını çıkarın. Mm, mm, mm. Harika. Aa, evet. Üzgünüm Katie.
İlk ben başlayacağım. Wow, küçük, dayanıksız, sakızlı bir solucan. Oh, çok küçük ama yine de tadı güzel. <laughs> Sıra sende Val. Amanın, bu büyük sakızlı bir solucan. Ona sakızlı yılan diyebiliriz. Bu ne kadar büyük. Kelly'nin tabağına bile taşmış. Ah hayır, görünüşe göre paylaşıyorsunuz. <laughs> Acele etsen iyi olur. Yemeğe başlayın. Yemek yemek zor olmalı. <laughs> Solucan halat çekme mücadelesi. Bu böyle olmaz ama Kelly'nin bir fikri var. Rende mi? Ha? Aa, anladım. Zekice yılanı normal boyutta sakızlı solucanlar haline getirdiler. Şimdi onları iki elinizle yiyebilirsiniz. Yavaş olun. <laughs> Balın tarafını da rendeleyin. <laughs> Güzel, hmm. Sakızlı bir solucan da. Hadi yiyelim. Evet, iki elini de kullanmalısın. Kelly'nin yiyişine bakın. <laughs> Bal da sakızlı solucan yeme telaşında. Benim için biraz var mı? Hayır, o kazana düştü. Zavallı adam. İşte bu. Keri, bununla nasıl başa çıkacaksın? Devasa. Seni gidi şanslı kız. Deniz, sende ne var? Fena sayılmaz. Kate'inki ise bir yumruk kadar. Neden bunu bir kaseye koydun ki? Üzgünüm küçük hanım. Bu biraz kötü şans. İyi eğlenceler çocuklar. Nasıl da çıtır çıtır. Bu tavuklar harika. Üzgünüm Kate, hepsi bitti. Telaşa gerek yok. Sihirli kalem beni hayal kırıklığına uğratma. Kate karalamaya başlar. Lanet olsun. Etkileyici çizim ama bu sadece bir resim mi? İzleyin. Wow, sihir gibi. Arkadaşlarımız inanamıyor. Nasıl? Hmm. Tabii Deni, biraz alabilirsin. Bir saniye. Biraz ekstra baharat çizelim. Hazır mısın? Salla dostum, işte bu. Aha. Şimdi tadını çıkarın. Aa, bunun için bekle. Sıcak. Sıcak. Aman tanrım Kate. Ne yaptın sen? Vay canına, o kalem hala sende mi? Hadi bir bardak su çizelim. Ve hazır gelmişken bir de yangın söndürücü. Hadi kapakları açın. Çikolatalı şekerlemeler. Küçücükler. Orada beş şeker var en iyi ihtimalle. Zavallı Val, bunlar onun favorisiydi. Wow! Sadece bir şeker mi? Bu bir şaka mı? Yani parayla yaklaşık dört şeker daha alabilirim. Afiyet olsun.
Beş yıldızlı bir restoranda olmak böyle mi? Çok iyi. Elinde varken tadını çıkar. Hmm, son parça. Onu yiyecek misin? Çok komiksin Ames. Hadi kızım. Sanırım Val'ınki daha iyi bir seçenekti. Bu pek bir şey ifade etmiyor. <gasps> Şok. Amy, arkanda. Ne? Aman tanrım. Tamam, bu harika. Yani on saniye beklemeye değer. Amy, açmalısın. Bekle, ne görüyorsun? Amy, bekle. Bensiz olmaz. Val, git ve kurtar. Geliyorum. Aman tanrım. Buraya bakın. Tamamen pastadan yapılmış. Ne galibiyet ama. Aa, işte buradasın. Üzgünüm Amy. Ah, kim bulduysa onundur. Ya da onun gibi bir şey. Pekala, kaçmalıyım. Hmm, pamuk şeker. Vay canına. Renkli pamuk şeker kulesi. Deni ve onun küçük pamuk şekeri. <laughs> Ama hey, bu güzel bir şeye benziyor. Ye bakalım. Hala aç mısın? <laughs> Şimdi sarışının orta boy pamuk şekerine geçelim. Ve tabii ki de çok tatlı. Çünkü bu bir şeker. Kelly, ne yapıyorsun? Bir bardak su mu? Neden onu böyle eziyorsun? Güzel, çok hızlı çözüldü. Şimdi yeşil bir pamuk şeker içeceğin var. Yaşasın, pipetini unutma. Hmm. Şuna bir bak. Bu çok fazla pamuk şeker. Ez onu. Sıkıştı mı? Aa, pizza oldu. İyi görünüyor. Çok akıllıca. Sana benimkini vereyim. Wow, TikTok stilini sihirli bir şekilde tersine çeviriyorsun. <laughs> Bunu da ekle. Evet, başka bir kat. Biraz şeker ekleme zamanı. Wow, bu şimdiye kadarki en iyi renkli pamuk şeker pizzası olacak. Bekle, Bayan Kelly'nin marshmallow katkısı var. <laughs> Mükemmel. Tadı nasıl kızım? Bal kesinlikle mutlu. Deni de. Kim Gülşah'a bir yudum ayıracak? <laughs> Hmm. Mükemmel çikolatalar. Kesinlikle doğru. En küçük kavanoz evet geride. Zavallı kız. Ve en büyük Kate'e. Çok hoş.
Çok tatlı. O çikolatalı çorbaya dalmak için sabırsızlanıyorum. Pekala. Kaşık olmadan mı? Çok cesurca. Deni, sen de ne? Evet baby. Süper. On numara atıştırmalık. Hmm, ne yapmalıyım? Evet. Bir ocak alın. Ve bir tava. Aynen böyle. Mısır taneleri. Bunun ne olacağını biliyor musun? Bu doğru. Nutellalı patlamış mısır yapıyoruz. İşte bu. Aç şunu kızım. Ateş gücünü göster. İnanılmaz. Uuu. Buradayız. Çikolata kaplı mısır. Nom nom nom. Çok havalı. Keri seni dahi kız. Çok lezzetli. Mm-mm-mm. Yeme zamanı. Kate ve Dan popcorn istiyor. Tamam elbette. Sadece biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Keri ısıyı yükseltiyor. İşte oldu. Buyurun. Olamaz. Her yerde patlıyor. Tanrım. Patlıyor. <laughs> Onları iyi yakaladım. Bu görüntü de ne böyle? Çok çılgın görünüyorsun dostum. Pekala, hepsi bu kadar millet. Valerie'nin bir devasa gökkuşağı mısır gevreği ve Nutella'sı var. Amy çok şanslı değil. Amy bir kase alır ve içini Nutella ile doldurur. Evet evet. Hepsini dök. Sıradaki ne? Mısır gevreği. Gökkuşağı gevrekleri kaseyi doldurur. Bu tam bir şeker cümbüşü. Ve Amy tadına bakar. Ah kızım. Kesinlikle mükemmel. Ne düşünüyorsun Val? Eğlenceye katılmak ister misin? Kesinlikle. Wow! O şey çok büyük. Val onu Nutella'ya daldırır. Pekala mısır gevrekli çikolatalı güzellikler. Hayır. Aa! Şekerlemeler elbette. Bu çok lezzetli. Ve diğer renk pembe. Hmm, harikasın. Bu harika olacak. Hmm, bal cennette. İnanılmaz. Amy gördü ve ağzı açık kaldı. Val bir marshmallow çıkarıyor. Kocaman bir şey bu. Çikolatanın içine daldırıyor. Yemenin tadını çıkar. Hmm. Daldıracak mısın? Evet. Bazı çikolatalı vanilyalı kurabiyeler. Aman tanrım. Bal, ben seni çok kıskanıyorum. Görünüşe göre Amy de öyle. Hey diyor Amy. Bu sosu denemelisin. Kesinlikle baharatlı değil. Aa, Val gerçekten başın dertte. Birisi yangın söndürücüyü getirsin. Çünkü ağzı yanmak üzere. Sıcak, sıcak, sıcak. <laughs> E, eğlendiniz mi? Bütün o yemeği yiyebilir miydin? Öyleyse en sevdiğin ne olurdu? Yorumlarda bize yaz. Tüm aksiyonu kaçırmamak için lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Güle güle.